Merhaba değerli dinleyiciler. Bugünkü derinlemesine yolculuğumuzda, insanlığın en güçlü ve karmaşık duygularından biri olan öfkeye odaklanacağız. Öfke, sadece bireysel deneyimlerimizi değil, aynı zamanda toplumsal dinamikleri, ilişkilerimizi ve hatta tarihin akışını etkileyebilen bir güçtür. Birçoğumuz için öfke, kontrol edilmesi zor, yıkıcı bir duygu olarak algılanır. Ancak, öfkenin ne olduğunu tam olarak anlamak, kökenlerini ve farklı ifade biçimlerini keşfetmek, onu sağlıklı bir şekilde yönetme yolunda atacağımız en önemli adımdır. Unutmayın, öfke sadece olumsuz bir duygu değildir. Doğru bağlamda ve doğru şekilde ifade edildiğinde, adaletsizliklere karşı durmamızı, sınırlarımızı korumamızı ve değişim için harekete geçmemizi sağlayan önemli bir motivasyon kaynağı da olabilir. Öfkenin nörobiyolojisi ve hormonal etkileşimler. Öfkelendiğimizde beynimizde ve vücudumuzda karmaşık bir orkestra yönetilir adeta. Limbik sistemin kilit oyuncusu olan amigdala, tehdit veya rahatsız edici bir durum algıladığında hipotalamus ve otonom sinir sistemi ile işbirliği yaparak hızlı bir tepki zinciri başlatır. Bu zincirleme reaksiyon, sempatik sinir sisteminin aktivasyonuyla sonuçlanır. Kalp atış hızı artar, solunum hızlanır, kan basıncı yükselir ve kaslar gerginleşir. Aynı anda adrenal bezlerden salgılanan adrenalin ve noradrenalin gibi stres hormonları, vücudu savaş ya da kaç tepkisine hazırlar. Uzun süreli ve kontrolsüz öfke durumlarında ise kortizol seviyeleri yükselir ve bu durum bağışıklık sistemini zayıflatabilir, kalp hastalıkları riskini artırabilir ve diğer sağlık sorunlarına yol açabilir. Öfkenin nörobiyolojik ve hormonal temellerini anlamak, bu güçlü duygunun üzerimizdeki fiziksel etkilerini kavramamıza yardımcı olur. Öfkenin psikolojik katmanları, bilişsel süreçler ve inançlar. Öfke sadece biyolojik bir tepki değildir. Aynı zamanda derin psikolojik kökleri de vardır. Öfkelendiğimizde, düşüncelerimiz ve inançlarımız bu duyguyu önemli ölçüde şekillendirir. Örneğin, haksızlığa uğramak kabul edilemez veya insanlar bana saygılı davranmak zorunda gibi katı inançlar, belirli durumlar karşısında daha yoğun öfke hissetmemize neden olabilir. Bilişsel çarpıtmalar, yani mantık hataları da öfkemizi tetikleyebilir. Örneğin, bir olayı kişisel algılamak, bunu bana bilerek yaptı, aşırı genelleme yapmak, her zaman böyle oluyor veya felaketleştirmek, bu durumun sonu çok kötü olacak, öfke düzeyimizi artırabilir. Öfkeyi anlamak için, tetikleyici olayların yanı sıra, bu olayları nasıl yorumladığımızı ve hangi inançlara sahip olduğumuzu da incelememiz gerekir. Öfkenin farklı yüzleri, ifade biçimleri ve sonuçları. Öfke, bireyden bireye ve kültürden kültüre farklı şekillerde ifade edilebilir. Dışa yönelik öfke, en belirgin ve yıkıcı olanıdır. Bağırma, küfür etme, fiziksel şiddet uygulama, eşyalara zarar verme gibi davranışlar hem öfkelenen kişiye hem de çevresindekilere ciddi zararlar verebilir. İçe yönelik öfke ise daha sinsi olabilir. Sürekli somurtma, alaycı ve küçümseyici davranışlar, pasif agresiflik, kendini suçlama, sosyal geri çekilme gibi şekillerde kendini gösterebilir. Bastırılmış öfke ise, görünürde hiçbir tepki vermemek anlamına gelir ancak bu durum içsel bir gerginliğe, kaygıya, depresyona ve hatta fiziksel rahatsızlıklara yol açabilir.
Öfkenin ifade biçimlerini ve bunların kısa ve uzun vadeli sonuçlarını anlamak, daha sağlıklı ifade yolları bulmamız için önemlidir. Öfkemizi nasıl kontrol ederiz? Anlık ve orta vadeli stratejiler. Şimdi, öfke anında ve hemen sonrasında uygulayabileceğimiz, kontrolü yeniden kazanmamıza yardımcı olacak daha detaylı stratejilere odaklanalım. Fizyolojik sakinleşme tekniklerinde derinleşme, sadece derin nefes alın demek yerine, farklı nefes tekniklerini açıklayalım. Örneğin, dört ila yedi eksi sekiz nefes tekniği, rahat bir pozisyonda oturun veya uzanın. dört saniye boyunca burnunuzdan yavaşça ve derin bir nefes alın. Ardından, nefesinizi yedi saniye boyunca tutun. Son olarak, ağzınızdan yavaşça ve tamamen, sekiz saniye boyunca nefesinizi verin. Bu döngüyü, sakinleşene kadar en az dört kez tekrarlayın. Bu teknik, kalp atış hızını düşürerek ve sinir sistemini yatıştırarak öfke tepkisini azaltmaya yardımcı olur. Bir diğer etkili teknik ise progresif kas gevşetmedir. Bu yöntemde, farklı kas gruplarını sırayla gerip bırakarak vücudunuzdaki gerilimi azaltırsınız. Örneğin, ellerinizi sıkıca yumruk yapın ve birkaç saniye gergin tutun, ardından aniden bırakın. Bu işlemi kollarınız, omuzlarınız, bacaklarınız ve diğer kas gruplarınız için tekrarlayabilirsiniz. Bilişsel yeniden yapılandırmada detay, öfkeli düşünceleri tanıma ve onlara meydan okuma sürecini daha ayrıntılı açıklayalım. Sık karşılaşılan öfkeli düşünce kalıplarına örnekler verelim. Bu haksızlık. Bana saygı göstermiyorlar. Bunu bana kasten yapıyor. Herkes beni sinirlendiriyor. Ardından, bu düşüncelere karşı sorabileceğimiz yapıcı soruları sıralayalım. Bu düşüncenin kesin kanıtı ne? Başka bir açıklama veya yorum olabilir mi? Bu düşünce bana şu anda yardımcı oluyor mu? Bu düşünceyi sürdürmek bana ne kazandırıyor? Bu düşüncelerin yerine daha gerçekçi ve yapıcı alternatifler üretme sürecini örneklerle açıklayalım. Örneğin, bu haksızlık yerine, bu durum can sıkıcı ama üstesinden gelebilirim veya bana saygı göstermiyorlar yerine, belki de farklı bir bakış açısı var veya iletişimde bir sorun olabilir gibi. Çevre değişikliği ve zaman tanıma. Öfkelendiğimiz ortamdan uzaklaşmanın sadece fiziksel bir eylem olmadığını, aynı zamanda duygusal bir mesafe yaratma fırsatı olduğunu vurgulayalım. Mola vermek kavramını genişletelim. Bu, birkaç dakikalık bir yürüyüş olabileceği gibi, başka bir odaya geçmek, balkona çıkıp hava almak, hatta o anki tartışmayı veya konuyu ertelemek de olabilir. Kendimize sakinleşmek ve durumu daha rasyonel bir şekilde değerlendirmek için zaman tanımamızın önemini vurgulayalım. Bu süre zarfında, dikkatinizi tamamen öfkeden uzaklaştıran bir aktiviteye odaklanmak da faydalı olabilir. Örneğin, kısa bir kitap okumak, bir bulmaca çözmek. Duyusal girdi ve dikkat dağıtma, öfke anında dikkatimizi olumlu ve sakinleştirici uyaranlara yönlendirmenin gücünü anlatalım. Sevdiğimiz bir müziği dinlemek, özellikle sakinleştirici ve enstrümantal müzikler, doğa sesi içeren bir kayıt açmak, deniz sesi, kuş sesleri, lavanta, papatya gibi rahatlatıcı bir aromaterapi yağını koklamak veya huzurlu bir manzaraya, doğa fotoğrafı, akvaryum odaklanmak gibi basit ama etkili yöntemleri örnekleyelim. Hatta, elinize buz gibi bir şey almak veya yüzünüze soğuk su çarpmak gibi şoklayıcı duyusal girdilerde, anlık olarak öfke yoğunluğunu azaltmaya yardımcı olabilir. Empati ve perspektif değiştirme alıştırmaları.
Öfkemizin genellikle tek bir bakış açısına sıkışıp kalmaktan kaynaklandığını açıklayalım. Öfkelendiğimiz kişinin olası motivasyonlarını, içinde bulunduğu durumu anlamaya çalışmanın öfkemizi nasıl azaltabileceğini örneklerle gösterelim. Onun yerinde olsaydım nasıl hissederdim? Bu davranışının altında yatan başka nedenler olabilir mi? Gibi soruları kendimize sormanın önemini vurgulayalım. Bu, öfkemizin kaynağına daha insancıl bir bakış açısı geliştirmemize yardımcı olabilir. Mizahın gücü. Uygun durumlarda, gerginliği azaltmak ve öfke döngüsünü kırmak için mizahı kullanmanın potansiyel faydalarını anlatalım. Ancak, alaycı, aşağılayıcı veya durumu küçümseyen mizahın öfkeyi daha da artırabileceği konusunda uyarıda bulunalım. Kendimize veya duruma yönelik yapıcı ve hafif bir espri, atmosferi yumuşatabilir. İletişim tarzını değiştirmek. Öfkeli bir durumda suçlayıcı ve saldırgan bir dil yerine, sakin ve yapıcı bir iletişim tarzı benimsemenin önemini vurgulayalım. Ben dili kullanarak duygularımızı ifade etmenin, örneğin, sen her zaman geç kalıyorsun yerine, geç kaldığında kendimi ihmal edilmiş hissediyorum, çatışmaları nasıl azaltabileceğini ve daha anlayışlı bir diyalog başlatabileceğini örneklerle açıklayalım. Ayrıca, aktif dinleme becerilerini kullanmak, yani karşımızdaki kişinin ne söylediğini gerçekten anlamaya çalışmak ve onu anladığımızı göstermek de öfkeyi azaltmada etkili olabilir. Uzun vadeli öfke yönetimi ve yaşam tarzı değişiklikleri. Öfkeyi uzun vadede yönetmek, sadece anlık stratejilerden daha fazlasını gerektirir. Bu, yaşam tarzımızda ve temel inançlarımızda kalıcı değişiklikler yapmayı içerir. Stres yönetimi ve dayanıklılık geliştirme, düzenli fiziksel aktivite, yeterli uyku, sağlıklı beslenme ve mindfulness gibi stres azaltma teknikleri, genel duygusal dengemizi güçlendirerek öfkeye karşı direncimizi artırır. Duygusal farkındalık ve ifade becerilerini geliştirme. Kendi duygularımızı tanımayı, anlamayı ve sağlıklı bir şekilde ifade etmeyi öğrenmek, öfkenin yıkıcı etkilerini azaltır. Empati ve perspektif alma becerilerini güçlendirme. Başkalarının duygularını ve bakış açılarını anlamaya çalışmak, çatışmaları daha yapıcı bir şekilde yönetmemize yardımcı olur. Affetme pratiği. Geçmişteki öfke ve kırgınlıkları bırakmak, duygusal yükümüzü hafifletir ve gelecekteki öfke tepkilerini azaltabilir. Olumlu kendilik algısı geliştirme. Kendimize değer vermek ve kendimizi kabul etmek, başkalarının davranışlarından daha az etkilenmemizi sağlar. Öfkeyi sağlıklı bir şekilde ifade etmek ve profesyonel desteğin rolü. Öfkeyi tamamen bastırmak yerine, yapıcı bir şekilde ifade etmek, sağlıklı ilişkiler kurmanın ve sürdürmenin önemli bir parçasıdır. Ben mesajları kullanarak, suçlayıcı olmadan duygularımızı ifade etmek, iletişimde açıklık ve anlayış yaratır. Örneğin, sen her zaman geç kalıyorsun yerine, geç kaldığında kendimi değersiz hissediyorum çünkü planlarımız aksıyor demek daha yapıcı bir yaklaşımdır. Eğer öfke kontrolü konusunda sürekli zorluk yaşıyorsanız, öfke patlamaları sıklaşıyor, ilişkileriniz zarar görüyor veya öfkeniz günlük yaşamınızı olumsuz etkiliyorsa, Profesyonel yardım almak hayati önem taşır. Lisanslı bir terapist veya danışman, öfkenizin altında yatan derin nedenleri anlamanıza, sağlıksız düşünce ve davranış kalıplarını değiştirmenize ve size özel öfke yönetimi stratejileri geliştirmenize yardımcı olabilir. Bilişsel davranışçı terapi, B D T, diyalektik davranış terapisi, D B T ve öfke yönetimi terapisi gibi yaklaşımlar bu konuda oldukça etkilidir. Öfkeyle dönüşüm ve içsel huzur. Sevgili dinleyiciler, öfke hayatımızın kaçınılmaz bir parçasıdır. Ancak onu tanımak, anlamak ve sağlıklı bir şekilde yönetmek bizim elimizdedir. Anlık stratejiler, uzun vadeli yaşam tarzı değişiklikleri ve gerektiğinde profesyonel destek alarak öfkenin yıkıcı gücünü dönüştürebilir ve daha dengeli, huzurlu ve tatmin edici bir yaşam inşa edebiliriz. Unutmayın, öfkeyle başa çıkmak bir yolculuktur ve her adımda kendinize karşı sabırlı ve şefkatli olmak önemlidir. İçsel huzura ulaşmak ve sağlıklı ilişkiler kurmak sizin elinizde. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, sevgi ve sağlıkla kalın.